PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de normal oyuncu vs creator yapacağız arkadaşlar. Normal oyuncu ve kreatörün evini, arabalarını, eşyalarını ve nasıl oyun oynadığını bakalım bir kreatör PK XD'yi nasıl kullanıyor ve video çekerken hangi avantajları sahip hepsini göstereceğim. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba. Merhaba Özgün'le.
Senin ne işin var burada?
Normal oyuncuyum ben. Sen de kreatörsün.
Ya Maya niye hep sen çıkıyorsun?
Ne var ya? Neyse.
Allah Allah.
Hay bakalım. Arkadaşlar ben normal oyuncuyum.
Ben de kreatörüm.
Evet bakalım şimdi oyundaki ilk giriş böyle. Seninki nasıl?
Böyle.
Ha aynı.
Bu arada seninki daha renkli.
Tamam.
Telefondan normal bir oyuncunun daha renkli oluyor.
Aa benim köşede reklam çıkıyor. Craft Lance reklamı senin.
Bende çıkmıyor. Daha soft benimki.
Ve kreatörde reklam çıkmıyor.
Kreatör. Evet.
Evet şimdi oynaya basalım. Bas.
Basalım. Bastım.
Ben de bastım.
Hadi bakalım.
Bakalım hangimizinki daha hızlı gidecek. Benimki mi seninki mi? Benimki mi seninki mi? Ha? Yüklendi. Bakalım.
Aynı.
Aa aynı.
Hadi Maya'cığım evlerimize bakalım. Şimdi en lüks evini çıkar.
Hay bakalım. Tamam.
Şimdi ben de çıkarıyorum. Benim Nimda'nın kalesi herhalde. Evet, en lüksü bu bence.
Hadi ya.
Evet, bu arada bir kreatörde bütün evler olur.
Bakayım evlerine.
Bak.
Aa. Bütün evler oldu.
Gördün.
Yeni gelen evler bedava mı geliyor?
Evet.
Hadi ya.
Bizde teklif sunulmuyor. Bedava direkt gelmiş oluyor.
Hadi ya.
Evet.
Benim en lüks evim bu sanırım. Bilmiyorum ama.
Bakalım karşılaştıralım hadi.
Hadi. Benim evim bu.
Ha, pembe.
Böyle örümcek evi ama Özgü bende akşam ya. Mor gözüküyor bende.
Ben göstereyim pembe arkadaşlar.
Aa,
Pes pembe. Benimki de Nimda'nın kalesi. Yarasalarım falan var işte.
vay. Üstten de çıkışı var değil mi?
Evet, hadi içine girelim.
Hadi ben de giriyorum. En lüks evimi geziyoruz ha.
Hadi bakalım. Benim...
Bence de en lüks ev bu, öbürünün ikinci katı yok.
Vay, keşke gerçekten böyle bir evim olsa. Şimdi Nimda'nın süslemelerini açalım. Bakalım nasıl bir evmiş gerçekten. Bakın.
Bakayım.
Çok iyi.
Aa bir dakika. Otomatik mi süsledi seninkini?
Evet. Ha, benimki de otomatik süsleniyor.
Hadi ya.
Evet.
Şey benimki. Boş ver ya, geri mi çıksak? Ha?
Neyse biraz gezelim.
Gezelim bak benimki de böyle. Bak. Bak dolap koydum böyle. Böyle yaptım. Burada bir şey koydum, böyle koydum.
Her neyse direkt dans yapılacak yerler merler var.
İtfaiye bir kere. Bende odalar var. Bakın.
Yemin et bende yok odalar.
Böyle. Ama ben para biriktiriyorum. Odalara eşya alamadım daha.
Neyse arkadaşlar çıkalım mı evden?
Dur yukarı kata çıkacağım ben daha.
Ha bu arada benim yukarı kata asansörle çıkılıyor.
Hadi ya.
Evet.
Ben yürüyerek çıktım. Bacak kaslarımı geliştiriyorum.
<laughs> Ya
Arkadaşlar burayı böyle yaptım. Bak Ezgi. Gördün mü? Kıskandın değil mi?
çok.
Bak burayı da böyle yaptım. Para biriktiriyorum da her eşyadan alamadım ben. Ondan sonra bir de karşı odaya geçelim. Bir sürü odası var bunun bak. Bak. Bak burayı böyle yaptım bak. Çok güzel bence.
Sevimsiz ya.
Bak. Ha, burası boşmuş bakma. Rezil oldum ya.
Gerizekalı.
Of ya.
Neyse tamam hadi.
Seninkine bakayım.
Benimkinde 3 kat var. 3. katta da gizli bölme var zaten.
Hadi ya.
Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar.
Ya.
Ve buradan da bakın gizli geçit var. Duvarın içinden geçip ekstra odalar modalar var.
Aa.
Burada dans edebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla dedikodu yapabiliyorsunuz.
Ya.
Öyle.
Neyse ya çıkalım hadi başka bir şeyi karşılaştırırız.
İyi ha bu arada direktle de inebiliyorsunuz. Bakın.
Aa. Benimkinden direkt çıkabiliyorsunuz, öyle direktle falan uğraşmıyorum ben.
<laughs> Anladım.
Ben evimin önüne geldim. Gelir misin sen de kendi evinin önüne?
Tamam geldim. Evet şimdi telefonundaki sekmelere.
Şimdi neye bakalım? Aa evet. Cep telefonuna tıkla.
Ve açtım.
Açtım ben de.
Açtığımız zaman bakıyorum.
Evet. Şimdi bir dakika.
Böyle.
Şu üçü aynı değil mi? Üçteki üstte aynı.
Evet. Robotun.
İkinci sıradaki de aynı.
Evet.
Üçüncü sıradaki de aynı.
Evet.
Dördüncü sıradaki aynı.
Aynı.
Beşinci sıradaki.
Değil.
Aa bir dakika. Sende değişik bir tuş var.
Özel dünya işareti.
Ondan özel dünya açabiliyor musun? Bas bakayım ne çıkıyor.
Evet basınca ama ben zaten özel dünya açtığım için bende çıkmıyor. Bende bu çıkıyor.
Özel dünya açmasaydın nasıl çıkacaktı?
Özel dünya açmasaydım böyle arkadaşlık yeri gibi bir yer.
Ya özel dünya aç mı diyor.
Orada evet özel dünya aç tuşu var, davetler var ve davet et var.
Ama burada da diğer sakinleri de davet edebiliyorsun. İstediğin kadar kişiyi davet edebiliyorsun.
Gerisi var sende de. Ay, ev satın almaya bas bakayım.
Bastım.
<laughs> Sen ne kadar mı?
Aa. Aa! Hello Kitty Burger evi 29 lira mı olmuş?
Of.
Oo.
Normali ne kadar?
Zam gelmiş ya.
Gördüğünüz gibi bende bütün evler var.
Bir dakika ya, bütün evler. Aa, bana arkadaşlık isteği geldi. Arkadaşlık isteğini kabul edeceğim. Bir dakika, arkadaşım olmak isteyen biri var da.
Bana da arkadaşlık istekleri geliyor. Fakat bende görünmüyor çünkü istekleriniz otomatikman kabul oluyor. Ben kabul etmiyorum.
Özgü!
Ne?
Bak! Bir sürü kişi arkadaşlık isteği göndermiş bana.
Çok sevindim.
Dur ben kabul edeyim.
Tamam. Ben arkadaşlık isteklerini kabul edemiyorum çünkü otomatik kabul oluyor.
Öyle mi?
Evet bak hiçbir arkadaşlık isteğim yok. Benim arkadaşlarım 73 tane fakat siz bana eğer arkadaşlık isteği atarsanız ben sizin arkadaşınızmışım gibi görünürüm. Ama siz benim arkadaşım olarak çıkmazsınız burada.
Hadi o.
Evet.
Sen kendin mi eklemen gerekiyor?
Evet ben kendi eklediklerim görünüyor sadece. Ben kabul etmiyorum sizin arkadaşlık isteklerinizi. Otomatik kabul oluyor.
Aa, sana o zaman her şekilde ulaşabiliyorlar.
Evet. Mayacığım.
Bir dakika Özgü, arkadaşım olmak isteyen çok insan varsa benim suçum mu?
Tamam. Gel videodan sonra.
Aa bu arada benim arkadaşlık yerim 100. Bak seninki kaç?
Ha evet. Benim arkadaşlık yerim 300. Bu arada ben kendi çevrim dışı gösterebiliyorum.
Ben de gösterebiliyorum Allah Allah.
Güzelmiş.
Dur ben kabul edeyim bir dakika.
Maya.
Aa bir de dur. Şuraya bassana Özgü.
Ayarlar. Doğru.
Ayarlar. Şimdi burada da sende değişik bir şeyler var değil mi?
Evet şimdi benim ismim Altın, numaram 0 ve yanımda bu logo var.
Şimdi bütün kreatörlerde öyle şey var değil mi?
Evet bütün kreatörlerde böyle bir şeyler var.
Kreatörlerin numarası 000.
İsmi sonsuz bir şekilde elmasla değiştirebiliyorum. Sınırsız.
Sonra geri alabiliyorsun.
Evet sınırsız.
Sonra geri değiştiriyorsun.
Maya.
Sonra geri alıyorsun. <laughs> Bir ara Özgü sen adını Pırtike koymuştun. <laughs> Özgü Pırtike olmuştun. Pırtike. Ha, tamam ya, Pırtike'ydi. Ben de Özgü ben para biriktiriyorum. Adım anime kaldı ya. Maya koyacağım adımı. Koyamadım. Neyse.
Hassasiyet.
Aa bende yok.
0.8 ben bunu 100'e çıkarırsam ne olur?
Bir dakika.
Oha.
Oo, bir anda mı oluyor?
Evet bakın ufacık değiştiriyorum sadece.
Vay. Geri sıfır al hadi.
Sıfırı almayı deneyelim mi?
Eşit olalım Özgü.
Neyse 8 8.
Hadi be.
Seninki de 8.
Bozdun ayarını, bozdun.
8 işte.
Tamam.
Ses bende açık değil zaten.
Bende var. Ses efektleri sende var mı?
Var, müzik var.
Tamam.
Bildirimler.
Bildirimler var.
Bildirimler var mı?
Var.
Her evi kitle.
Aa sende. Aa evi kilitleyebiliyorsun. Ben kilitlemiyorum.
Veya yalnızca arkadaşlarımın girmesine izin verebiliyorum. Yani ben bunu etkinleştirince benim dünyamda hiç reklam panosu görünmüyor.
Hadi o.
Evet.
Başka ne var?
İsimleri gizle.
Aa! Gizle mi bakayım? Bakayım be.
Aa! <laughs> Ya Maya yürüyüşün zaten.
Aa! Özgü!
Ya bir git.
Bak! İsmim görünmüyor.
Psikoloji.
İsmim görünmüyor.
Allah'ım ya. Bu arada evimizin üstünde de isim görünmüyor.
Aa, evet. Vay.
Evet, geri gir.
Tamam.
Gündüze sabitle.
Aa! Bir dakika. Sen de şu anda gündüz mü?
Evet.
Çünkü gündüze sabitledim.
Evet.
Geri git bakayım.
Dur.
Ben de gece.
<laughs> 2 saat gündüzün şey olmasını bekle.
Aa.
Neyse. Çantaya. Çantaya giriyoruz.
Çanta. Çanta.
Girdim.
Evet bak. Bak. Hiçbir şey yok zannediyordun değil mi? Ha. Ha. Ben bunu çok önceden beri oynuyorum. Bu hesabım benim var. Ha. Adımı bir tek Maya koymamışım. Yanlışlıkla anneme kaldı ya.
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla oldu Özgür.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bende her türlü şey var yani. Her türlü şeyi bulabilirsiniz çantamda.
Bende de her tür şey var yani. Her tür şey bulabilirsiniz bende.
Kategoriler var bende.
Kategoriler de var bende.
Yiyeceğe girdiğim zaman gördüğünüz gibi.
Yiyeceğe girdiğim zaman böyle oluyor.
<laughs> Benim de böyle oluyor.
Benim de böyle oluyor.
<laughs> Topa giriyoruz.
Topa giriyoruz.
Tövbe yarabbim, tövbe. Evet, buradan
İksirlerim var benim bak.
Maya benim.
Ha, sende bu iksir var mı bak? Bak.
Var.
Var mı?
Hı?
Bende daha çok 22 tane.
Sen de cadı var mı? Bu var mı? Bunlar var mı?
Var. Bak. Ha.
Sende baston var mı?
Bakayım.
<laughs> Gerizekalı.
Bende de bu var ha.
Ne var?
Bak.
O ne?
Ne bu? Konfeti mi bu?
Aa.
Uçurtmam bile var bak.
Sevimsiz.
Ya.
Kuaföre giriyoruz. Bende bunlar görünüyor.
Kuaföre gidelim. Ben bunlar var bak.
Aynı hemen hemen.
Aynı evet.
<laughs> Tabii. Evet, kitaplara giriyoruz.
Kitaplara giriyoruz. Bak kağıt uçağım 15 tane stokladım ben.
Benim
Senin 8 tane var ha.
Oha. Benim her şeyden var burada. Et, but bilmem ne.
Ben almadım, çok yer kaplıyor. Çantam ağırlık yapıyor çantamda.
<laughs> O yüzden mi acaba gitara giriyorum.
Evet.
Burada benim müzik aletlerim var.
Boş ver ya, ben müzik sevmiyorum ki zaten.
Sonra telefona giriyorum. Burada da elektronik.
Telefon da sevmiyorum. Çok zararlı telefon.
Sonra burada oyuncaklar, her şey var.
Oyuncak da sevmiyorum ben ya.
İyi. Tamam.
Var benim böyle uçurtmam falan, bunlar bana yetiyor.
Araçlara girelim. Girelim. Gir.
Yok ya.
<laughs>
Girelim tamam, benim bisikletim var bak.
Maya.
Bakayım.
<laughs>
Galerici mi açacaksın Özgü? Ha? Bu ne? Neyse ben bisikletime bineyim. Hadi sen de bir aracını çıkar.
Bu arada buradan yıldız... Bu arada ben yıldız ekleyebiliyorum.
Hadi sen de en lüks aracını çıkar.
<laughs> Tamam. <laughs>
Bakayım.
Maya. Of.
Ne öp.
Gel hadi yarış yapalım. Benim bisikletim daha iyi.
Dur. Gel aynı yerden başlayalım. Gel geri zekalı gel.
Hadi. Dur.
Heh.
Nereye gidiyorsun?
Tamam gel buraya, tam yanıma gel.
Geldim.
<laughs> Bir.
Dur nereye kadar?
<laughs>
Ha? Nereye kadar? Özge.
Gerçek hayattaki gibi olur gibi. Neyse.
Nereye kadar?
Robota kadar.
Tamam.
<laughs> Ama dur, 2 3.
1 3 Başla. Ha. Ben öndeyim.
<laughs>
Ben öndeyim. Öndeyim değil mi?
Hızımı kullanayım mı?
Kullan. Ben de hızımı kullanıyorum bak.
Ha iyi. Senin hızın yok gerizekalı.
Var. Var bak. Hızım var benim. Hızım var benim Özgü.
Geldim ben. <laughs>
Aa, orada Neşeli mi var?
Gerizekalı geleli yarım saat.
B, İ.
Evet, kapat şimdi.
Kapattım.
<laughs> Şimdi kıyafet ya ona gerek yok.
Ha. Şimdi bir kreatörün
Kaç elmasın var?
13.
<laughs> Kaç liram var?
6854. Senin
37.408.
kaç elmasın var?
977.
Nasıl alıyorsun sen bunu?
Kreatörlere ücretsiz veriliyor da.
Öyle mi?
Evet ama arkadaşlarımıza da hediye paketiyle yolluyorum.
Hadi ya.
Evet. Hatta bir videomda göstermiştim. İnternet sitesinden elmas yollayabiliyorsunuz arkadaşlarınıza.
Hadi ya.
Evet, bir videomda göstermiştim.
Ha doğru, ben de vardım ya.
Gerizekalı ya.
Ben de vardım ya onda, hatırladım şimdi.
Ha, günaydın.
Bana yollasana.
Şimdi pizzacılık yapalım.
Aa dur bir. Şuradaki artıya bas bir. Bas bir bas. Arkadaşlar ben de bakın Türk lirası olarak görünüyor sende.
Yok.
Ne yık. Bassana Özgü, teklifleri gör desene.
Teklifleri gör. Bu pembe makav. Bilmem ne. Elmasla bunlar.
Sende yok mu?
Yok var.
Niye çıkıyor?
Sonsuz alabiliyorum.
Ha. Bende bak bebek şeyi var.
Yok bende var zaten.
13 elmasım varmış ama alamadım ben.
Ya.
Bana da versene elmas, alamadım ben, bebek olamıyorum Özgü.
Oh. Oh ya.
Ben bebek olamıyorum ya.
Neyse, araba sürücü aranıyor diye bir şey var bende. Aa. Yanlış.
Ne yaptın?
<laughs> Bir dakika, çöküyor. <laughs> Kreatör hesabı.
Bir kreatörün hesabı böyle çöküyor arkadaş.
Nasıl çıkılıyor?
Çarpı basıyorsun be.
Evet.
Evet şimdi arkadaşlar bebek 35 elmasmış Özgü.
PK XD Plus.
Bende var mı? Sence zaten sen kayıtlısın ona.
Evet kayıtlıyım ama çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bir kreatör her zaman PK XD Plus'a abone zaten. Ve özel avantajları var bunun.
Bir dakika, ne kadarmış?
İsminiz...
Mesela normal bir hesaptan birisi almak istediği zaman ne kadar?
Ha evet.
Hep merak etmişim.
Ben bilmiyorum aynen.
Aylık abonelik 8 lira.
Evet. Oha çok ucuz.
Bak. Evet. 6 ay abone olmak isterseniz 41 lira.
Çok uygun arkadaşlar. Bence alabilirsiniz.
Bir yıl boyunca abone olmak isterseniz 56 lira. Ama bunun avantajları çok güzel.
Çok güzel avantajları var. İsminiz mavi çıkıyor. Kendinize özel dünya açabiliyorsunuz. Her ay size 180 elmas yatırıyor. Ücretsiz, reklamsız artı elmas kazanabiliyorsunuz. Para kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız paraları 2-3 katına çıkarabiliyorsunuz. Aynı şekilde elmasları da öyle.
Özgü bak, yıllık abonelik aldığın zaman 56 liraya Zayla'nın motosikletini de veriyor.
Tamam. Öyle mi?
Zayla'nın zırhını da veriyor.
Çok iyi.
Artı şey olarak. Ve isminiz mavi gözüküyor. Diğerlerinden farklı masmavi gözüküyor.
Çok iyi bence.
6 aylık abonelikte de Zayla'nın zırhını veriyor.
Çok iyi.
Ben de alacağım bundan Özgü. Paramı biriktirip alacağım bundan, biliyor musun?
Şimdi ben size bu arada hiç reklam da çıkmıyor. Eve gir.
Eve mi?
Hı hı.
Girdim.
Ben de Hello Kitty ve parti başlasın paketi görünüyor.
Ben de iglo. Ah!
Ne oldu?
Ne bana söylemiyorsun?
Neymiş?
İglo ev satılıyormuş ya.
Ne?
Bende var. Ama ben sana demedim mi Özgü?
Ya Maya.
Değerlendi bu işte.
<laughs>
Bak 18 bin lira az değil Özgü, 18 bin lira.
Mayacım bedava veriliyordu.
Oh!
<laughs>
Artık bedava değil bak.
Tamam devam et Mayacım.
Oh!
Tamam anlıyorum anlıyorum.
Gördün mü?
Evet gördüm.
Ne istiyor? Bende var ama. Ben dedim en güzeli bu. Parti vakti var. Pastane paketleri. Sende niye parti vakti çıkıyor? Yok mu sende?
<laughs> Hayır bu ikisi.
Ha, eşyaları mı çıkıyor bir de?
Ya var da eşyaları çıkıyor ama istediğiniz kadar alabiliyorsunuz sınırsız.
Arkadaşlar ağaç evi 21 liraymış.
Öyle mi?
Evet.
Kostümlere gir.
Kostümlere gireyim. Aa 200 lira. Önceden 400 elmastı.
Evet yok bende.
Şimdi ha yok mu sende?
Hiçbiri gözükmüyor.
Neden?
Hepsi var çünkü.
Hepsini sana otomatik veriyorlar mı?
Evet hepsi hesabıma tanımlanmış kostümler.
Oo! Ben de kreatör olacağım ya. Yeter artık be.
Tamam mı?
Bu ne Özgü? Normal oyuncunun Bununkine bak. Rezilliğe bak, hiçbir şey yok be.
<laughs> Tamam.
Neyse zırhlara bakayım. Oo, kedi zırhı 300 elmas.
Tamam, paralara gel, elmas tekliflerine hadi.
Ben olsam hangi zırhı alırdım biliyor musun?
Mayacığım.
Bunu alabilirdim ya. Lol bebek.
Hadi paralara gel, tekliflere gel. Ben de dolar olarak çıkıyor.
Paralara gel. Aa öyle mi?
Ve daha ucuz.
Sen de mesela en düşük 70 elmaslı paket ne kadar?
3.99.
4 dolar. Şimdi Özgü 4 ile 18'i çarp bakayım.
18. Dolar 18 lira değil mi?
Evet. Şimdi 3.99 dolar kaç TL yapıyor? Hadi be.
72 lira.
72.
Evet.
Oha!
<laughs>
Bak bende 6 lira. Sen de 72 lira mı? İyi ki para vermiyorsun Özgü. Yoksa batmıştı ha.
Aa! <laughs>
Bak 6 lira. Ben de arkadaşlar böyle elmas para falan alacağınız zaman normal telefondan giriş yapın. Bilgisayardan böyle çıkıyor.
Arkadaşlar gözünüzü seveyim, bilgisayardan girmeyin ya, batırıyorlar. Admin beni var ya, neyse.
Neyse. Evet şimdi sürpriz kutuya gel bakayım.
Evet.
Sürpriz kutular aynı sanırım. Değil mi?
Hı, aynı.
Aynı şeyler.
Ama ben bunu ücretsiz, reklamsız alabiliyorum.
Ben de alabiliyorum. Bak.
Ha bak.
Bak. Bak. Bak.
Gerçekten gerizekalı.
Aa, ben de reklam çık.
Ve ben bunu reklamsız alabiliyorum. Bak 500 lira çıktı mesela bak. Su.
Ne var ben de alabiliyorum ama birazcık bekleyeceğim. Beklerim ki ha. Heh.
Ben ikinci sürpriz kutumu bile aldım.
Ben bekliyorum da.
Üçüncüsünü alıyorum.
Aldın mı? Ben bekliyorum da.
Üçüncüsünü aldım. Ve vay, su şişesi bir tane daha geldi.
Hadi be bit.
Vay.
Ne çıktı?
Işın.
Ne çıktı?
Lazer.
Hadi be. Özgü benim reklamım niye bitmiyor?
Ve son bir tane daha hadi.
Ha? Tamam bitti. Aldım aldım. Bak. Ha. Ah su şişesi çıktı Özgü. Bir daha alayım mı?
Hayır.
Niye ya?
Bunlar sende kaç elmas? Hepsi 10 elmas değil mi?
10 elmas.
Evet.
Lol bebek topu sende ne kadar?
3 dolar.
Ya bende 3 lira. 3 ile 18 çarp bakayım.
54.
Hadi be. Çarptı mı cidden?
Evet.
Aa iyiymiş Özgü. İyi iyi. Çalışıyor musun sen derslerini, tamam.
Evet.
Hadi geri git.
Tamam.
Özgü.
Efendim?
Niye mal gibi duruyorsun be?
Ne? Ne?
Ben de böyle duruyorum.
Ha, yok ya.
Özgü.
Havalı hareket yapmıştım ya.
Özgü.
Tamam ya.
Özgü mal gibi niye duruyorsun?
Maya.
Özgü. Ay çok korktum ha. Özgü mal Gibi kaldın sandım. Bakayım. Bu ne Özgü? Dönüyorsun, göremiyorum ha. Bu ne? Dur. Aa, Pelin bana arkadaşlık isteği gönderdi.
Ya Maya.
Tamam ya. Gel Özgü. Özgü niye böyle durdu?
Ya dur ben çekeceğim.
Yok yok, çok güzel çıktı.
Çek.
Seni rezil ettim.
Çek. Maya çek.
<laughs> Akşam paylaştık.
Maya çek.
Yok ben çektim.
Çekme.
Ben çektim.
<laughs> Evet şimdi açın.
Aa, selfie yerine gel bu arada. Gel. Oha Özgü. Benim 208 takipçim var ha.
Ne?
Vallahi bak. Herkes beni takip ediyor.
Ne? <laughs> Benim daha az var.
<laughs> Aa, bakayım.
Benim 116 var.
Aa, fotoğraflarımı beğenmişler bak.
Ha 116K var. Ay korktum.
Olsun, benim bir takipçim var zannediyordum ben.
Maya sen hangi ara çekindin bunları?
Ben oynuyorum arada.
<laughs> Aa.
Ne var? Bak.
Oha ne yap?
Bak. Bak.
Aa.
Bak bak.
Çık çık. Tamam Maya.
Bak ya.
Maya tamam.
Bak ve. Bak. Bunlar benim fotoğraflarım Özgü. Anılarım bunlar benim ya. Herkes merak eder.
Maya, Maya, Maya.
Arkadaşlar böyle isimler. Bir ara prenses koydum.
Maya şuraya girer misin?
Bir ara ismimi prenses koydum. Tamam.
Paylaşım yerine girer misin?
Adımı nasıl baya?
YouTuber'lı Maya.
Tamam. Nereye gideceğim?
Aa, burası değil bir saniye. Şurası. Gözlüklü üçgen.
Tamam. Bastım.
Gerizekalı.
Evet. Bastım. Aa, sen varsın.
Evet.
Ben yokum, onu mu kastediyorsun?
Evet.
Evet arkadaşlar, ben yokum.
<laughs>
Kreatörlerin böyle bir avantajı da oluyor. Buna bastığınız zaman şöyle basayım hatta. Böyle YouTube kanalına bizi yönlendiriyor.
Evet. Şimdi çıkmaya.
Bir dakika, yönlendirecek.
Çıkmaya internetim yok. Bu arada arkadaşlar kreatörlere gelecek olan güncellemenin 4-5 gün öncesinde veya bir hafta öncesinde Gmail geliyor. O güncelleme hakkında bilgi ve ipuçları geliyor.
Sen önceden biliyor musun hangisinin geleceğini?
Tabii ki.
Aa! Bana niye söylemiyorsun ya?
Niye söyleyeyim ki? Ha bu arada hesabımın şifresini Vesile'ye verdim.
Benim de bilgim olsun.
Bazen o da bakıyor. Niye veriyor?
Ben de giriyorum bazen. Oradakiler yardımcı oluyor bana. Özgü'nün hesabında bir şey yapacağım diyorum.
Evet. Aynen aynen.
Ev alacağım diyorum. Evimi değiştireceğim diyorum.
Evet evet evet.
Giriyorlar. Evet.
Aha aha.
Evet, ben de girebiliyorum.
Aha aha.
Nasıl değiştirebiliyorum ben evleri? Ha?
Çünkü sana hediye ettim. Anahtarı verdim ya geri zekalı.
Ha. Bir göster hadi. Bebek güncellemesini önceden senin haberin vardı o zaman ha?
Gösteriyorum. Vardı.
Niye bana söylemiyorsun?
Ne?
Elmas biriktirirdim. Pislik ya.
Tamam, gösteriyorum. Bakın.
Aa, böyle hep veriyorlar mı?
Tabii ki hep bak.
Bakayım bakayım.
Bebişler. Beşkin göz.
Aa, çok güzel. Aa, altta Jenis Insaviton diyor. Ne diyor?
Burada da video fikirleri veriyor.
Hadi o.
Evet.
Vay.
Evet. Nasıl? Ve gördüğünüz gibi burada daha vermeye devam bir bakar mısınız?
Güzel.
Burada da short video hakkında bilgi veriyor. Yatay değil, dikey şekilde çekin diyor.
Ha.
Evet.
Sen de shorts video çekip yayınlasana.
Çekiyorum ara sıra aslında.
Tamam.
Tamam. Evet. Şimdi PKX'e geri dönelim.
Hadi bakalım çık. Bana bilgi verilmiyor.
Bana veriliyor.
Bana verilmiyor ya.
Bana aylık elmas geliyor. Para geliyor.
Bana gelmiyor.
Bana geliyor.
Vay be. Bir kreatörün avantajı ne kadar fazlaymış Özgü.
<laughs> Evet, hadi gel selfie çekinelim aşko baby'si. Gel bak sana sarılıyor gibi olayım.
Aa!
Gel. Gelsene biraz öne. Çok az.
Geldim.
Çok az.
Geldim.
Aa, aa, Maya.
Çok güzel çıktık ya.
Çocuk gibi çıktı.
Sen çocuk gibi, ben çok güzel çıktım.
Aa.
<laughs> Beni de etiketlesene. Etiketle. Etiketleyince ne oluyor Özgü? Hep merak etmişimdir. Kimse beni etiketlemedi de. <laughs> Bakayım.
Gerizekalı ya.
Bakayım mı ne oluyor? <laughs> Aa.
Senin selfie yerinde arattıklarında bu fotoğraf çıkıyor.
Aa. Aa bak. Hep özgüş TV çıkıyor.
<laughs> Mayacım gel. Mayacım bir yerinde duramıyorsun.
Ha.
Poponda kurt mu var?
Beni etiketleyince ne oluyor Özgü?
Seni arattıkları zaman selfie çıkıyor dedim ya.
Hadi ya.
Cahil ya.
Valla.
Ben daha yok yok daha fazla dayanamayacağım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Özgü.
Çok seviyorum, kendinize bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Benim hesabım daha güzel. Ben gidiyorum. La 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 la. Elmas büyüteceğim. Ben elmas toplamaya gidiyorum ha. Azıcık elmas verseydin ne olurdu? Pislik. Bütün hazineyi kendine saklıyor. Ben bir yarışayım bari. Ha.